Ne demek gitti?
İşine döneceğini söyledi anne. Şu anda yolda olmalı. Gemi çoktan hareket etmiştir.
Yani hayatınızdan çıkıp gitti öyle mi?
Öyle görünüyordu. Bebeğe verebileceği bir şey olmadığını söyledi. Ben yanlış bir şey mi yaptım Salih?
Yo. Nereden çıkardın bunu?
Ne bileyim, kendimi kötü hissediyorum. Sanki onun elinden bir şey almışım gibi.
Bence Cemil en doğru olanı yapmış. Şu anda kendini bu duruma hazır hissetmiyor herhalde. Belki daha sonra oğlunu görmeye tekrar gelir. Kim bilir. Evet, şimdi sürpriz nişan için ne düşünüyorsunuz onu söyleyin. Kemal abi öğleden sonra seni aldırmak istiyor. Hazır olabilir misin?
Salih, ben gitmesem ayıp olur mu?
Oğlunun nişanına gitmeyecek misin anne?
Hiç keyfim yok. Onların da tadını kaçırmayayım. Bu Cemil meselesine çok üzüldüm ben de. Bizi temsilen sen git Salih. Bu daha iyi olur. Sen onun en yakın arkadaşısın.
Sen de annesisin.
Fahriye'nin şimdi bana ihtiyacı var. Yılmaz bunu anlar, merak etme.
Yok anne, bunu anlamaz. Bence sana çok kırılacak.
Daha nikah var çocuklar. Ona gideceğiz nasıl olsa. Niye bu kadar büyütüyorsunuz?
Tamam canım, istemiyorsan gitme. Ben sadece düşüncemi söyledim. Ama sen mutlaka git Salih.
Tamam, giderim.
Bütün evraklar hazır. Ben Erol Bey'e ve Handan Hanım'a götürüp imzalatırım.
Bu iş oldu desene.
Oldu valla. Artık bir aile şirketiniz daha var. Ona iyi bakın.
Bunu Ömer'e söyle, bana niye söylüyorsun?
Sen de dikkatli ol bence.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hazır mısın? Geç kalmayalım.
Başka bir şey var mı Murat?
Şu imza işini ne zaman yapalım?
Pazartesi. Hafta sonu İstanbul dışında olacağım.
Pazartesi görüşürüz o zaman.
Tamam.
Yüzünü toplasan artık. Murat gitti.
Derdi neymiş?
Ömer'in isteğiyle bir aile şirketi kuruluyor. İtalya işi için. Bu seni rahatsız eder mi?
Yok canım, niye yetsin?
İyi o zaman. Sevindim.
Yola çıkalım mı artık?
Hı hı, çıkalım. Gideceğimiz yeri çok merak ediyorum.
Ben de.
Merhaba. Cumartesi günü bir toplantı söz konusu. Filiz Hanım'ın programını biliyor musun?
Filiz Hanım hafta sonu İstanbul dışında olacak.
Olsun. Gittiği yerin faksı falan vardır. En azından onu bilgilendiririm.
Herhalde vardır, koskoca otel.
Eğer oraya gidiyorsa var, biliyorum.
Evet, oraya gidiyor.
Bende faks numarası var otelin. Teşekkürler.
Rica ederim.
Handan Hanım?
Evet Murat.
Fener'e gidiyorlar.
Yılmaz'la tabii.
Evet, onunla.
Haber verdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
Sana da Muratçığım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bekleyin, geliyoruz. Ya inşallah her şey yolunda gider.
Endişelenme.
Evet Mehmet, seni dinliyorum.
Fener'e gidiyoruz. Sanırım bir kutlama olacak. Şu anda bir pastanenin önündeyiz.
Hangi pastane bu?
Şirketin hemen arkasındaki Eylül Pastanesi.
Oradan devam mı edeceksiniz?
Evet, buradan doğru Fener'e gidilecek.
Aferin Mehmet. Bak isteyince ne kadar tatlı oluyorsun.
Burada işimiz bitti, hadi gidelim Mehmet.
Peki.
Hadi çocuklar.
Bu defa kusursuz bir plan yapmalıyız çocuklar. Bu son şansımız. Fener'deki otele gidiyorlar. Demek ki gece orada kalacaklar. Bu davet de neyin nesi acaba?
Pasta filan sipariş edildiğine göre doğum günü olabilir.
Her neyse. Bu bizi ilgilendirmiyor.
İlk durağımız pastane.
Pastane mi? Ne yapacağız ki orada?
Hiçbir şey. Sadece canım pasta istedi. Yolda anlatırım. Hadi acele edin. Geç kalıyoruz.
Hadi buyurun. Hadi bayanlar önden. Hadi beyler size yavaş yavaş. Hadi kızım binsene ya.
Ben gelemiyorum Ali abi.
Ayıp ettin şimdi ya. Yılmaz da o kadar sever seni.
Ben de onu çok severim ama gelemem. Ablama gitmem lazım.
Ay ısrar etme Ali. Elif hastanede yatarken kızın içine siner mi şimdi? Sen git Nalan'cığım. Bizden de çok selam söyle.
Siz de Yılmaz abiyi kutlayın. Filiz ablayı da.
Tamam.
Aman ha, biliyorsun gizli bu iş. Sakın ağzından kaçırma bak. Filiz'in ailesi duyarsa kıyamet kopar vallahi.
Biliyorum, merak etmeyin. Bizimkilere bile söylemem. Nasılsa yakında hepsi duyar.
Elif de duymasın. Ne olur ne olmaz.
Tamam.
Hadi hoşça kal Nalan'cığım.
Hadi Sema.
İyi yolculuklar.
Sağ ol canım, görüşürüz.
Görüşürüz. Herkes tamam mı?
İyi eğlenceler.
Buyurun. Nasıl buldunuz fabrikamızı?
Çok etkileyici, müthiş. Hele bizim hapishane koşullarından sonra inanılmaz.
Sevdiniz yani.
Çok sevdim.
Burada çalışmayı isteyecek kadar mı?
Yok, onu demek istemedim ben. Anlamadım yani.
Ben tam onu demek istedim. Ben burada çalışmanızı istiyorum.
Ömer, size Ömer diyebilir miyim?
Lütfen.
Bana iş vermek zorunda hissetmeyin kendinizi ne olur. Bu beni kötü yapıyor. Zaten doğru da değil.
Bakın. Biz bir süre önce fabrikadan bazı işçileri çıkardık. Ciddi bir kriz yaşanıyordu. Başka çaremiz yoktu. Ama durumumuz giderek düzeldi. Şimdi iş bilen elemanlara ihtiyacımız var. İtalya'da bir firmayla çok iyi bir anlaşma imzaladık. Sizin gibi deneyimli insanları bulmak da hiç kolay değil. Ben bu teklifi siz benim yakınımsınız diye yapmıyorum. Kaldı ki bunu da yapabilirim. Siz benim eşimin babasısınız. Elbette bazı öncelikleriniz olacak.
Teşekkür ederim Ömer ama
Bakın, daha da önemlisi ben güvendiğim insanlarla çalışmak istiyorum.
bana güveniyor musunuz?
Elbette güveniyorum. Hele bu konuşmadan sonra. Ben size bölüm şefliği öneriyorum.
Teşekkür ederim ama ben basit bir terziyim. En azından bildiğim şeyi yapmak isterim.
O zaman atölye şefliği tam size göre.
Siz karar vermişsiniz bir kere. Ne desem boş.
Vallahi öyle. Yarın başlayabilir misiniz? İşler ne kadar yoğun göreceksiniz.
Tamam, yarın başlarım. Çok teşekkür ederim Ömer.
Yarın sabah görüşürüz.
Sen ne cadıymışsın.
Taktım mı takarım biliyorsun. Ama bu sahiden deli işiydi.
Belli. Babam anlattı. Kaç kişiye mektup yazdın Allah aşkına?
Çok fazla. Saymadım ama çok.
Ben babama kızmayı seçmişim. Yani kolay olanı. Senin farkında bu. Altını kazımak, neler olduğunu merak etmek. Biraz uzanayım.
Ama iyi yapmadım mı? O zaman kim bilir babamı ne zaman görecektik.
Çok iyi yaptın Nalan. Tam zamanında buldun onu. Tam zamanında.
Abla, iyisin değil mi? Doktor çağırayım mı?
Hayır canım. İyiyim. Bu hep oluyor. Halsizlik normalmiş. Korkma. Şimdi de uykum geldi.
Hadi uyu.
Elimi bırakma.
Bırakmayacağım. Yanındayım, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.